Aferin oğlum, tut oğlum, aferin sana, gel buraya canım oğlum benim. Mua, tuk kıs kıs kıs.
<laughs> Babacığım üzerimizi yalıyor ya, ne kadar tatlı bir köpek bu. Gel oğlum buraya, gel küçük küçük küçük.
Allah'ım ya Rabbim şunlara bak ya, sabahın köründe gürültü yapıyorlar, köpekle oynuyorlar, başlayacağım şimdi bunlara.
Ya babacığım ne güzel köpekle oynuyorlar işte ya, kötü bir şey yapmıyorlar ki, çok tatlı bence.
Başlarım tatlılığına ya, Allah Allah, bunları görmek zorunda mıyım ben kardeşim? Allah'ın pis fakirlerine bak.
Babacığım aslında onlar çok iyi insanlar ya, niye onlara öyle diyorsun ki?
Yeter be Rüzgar, başlarım şimdi senin de babana ha. Bana onları savunma.
Neyse babacığım peki kızma sen, ben dışarı çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Tamam oğlum, hadi bakalım, geç kalma sakın, olur mu?
Arda, fakir amca ne yapıyorsunuz burada ya, eğleniyor gibisiniz. Evet Rüzgar aynen kardeşim, köpekle oyun oynuyoruz, gel sen de bize katıl.
Aynen ya, köpekle oynuyoruz, çok tatlı ya, çok eğlenceli, gel sen de bizimle oyna.
Babam görürse kızar ama neyse ya, kim takar babama, hadi oynayalım. <laughs> Gel Çomar gel oğlum, atla üzerime, ne kadar da tatlı ya, gel buraya, buradayım buradayım. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. <laughs>
Ulan Rüzgar, ulan Rüzgar, ben sana bunun hesabını sormaz mıyım ha, sormaz mıyım?
Zengin ne oldu aşkım, neden sinirlendin bu kadar?
Şuna baksana Barbie ya, bizim çocuğumuz gitmiş pis fakirlerle oyun oynuyor. Olabilir mi böyle bir şey?
Haklısın zengin ya, o pis fakirlerle oynamaması lazım.
Ben şimdi gidip sorarım o Rüzgar Efendi'ye. Ulan sana o kadar para veriyoruz, araba veriyoruz. Sen hala gidip fakirlerle oynuyorsan ben ona sorarım.
<laughs> Çok tatlı bu köpek ya, çok tatlı. Gel Çomar buraya, gel buraya. <laughs>
Rüzgar oğlum, Rüzgar oğlum, çabuk eve gel, yürü. Sana diyorum Rüzgar.
Buradayım babacığım, oyun oynuyorum.
Rüzgar oğlum, senin bu fakirlerin yanında ne işin var bakayım oğlum he?
Ya ne olmuş babacığım ya, onlar benim arkadaşlarım Arda ve Fakir amca yani, köpekle oynuyorduk, ne olmuş ki?
Bundan sonra sana sokağa çıkmayı yasaklıyorum, tamam mı? Arda'yla da fakirle de görüşmeyeceksin.
Ya ama neden babacığım, onlar çok iyi insanlar, bana zarar vermediler.
Onlarla görüşmeyeceksin dedim, o kadar. Bu pis fakirin yanında görmek istemiyorum seni, anladın mı? Eğer bir daha görürsem evden atarım.
Zengin ne oluyor ya, Allah Allah, neden kızıyorsun çocuğa? Ne güzel oyun oynuyoruz ya, bir şey mi yaptık?
Evet zengin amca ya, kötü bir şey yapmıyoruz ki, köpeğimizle oyun oynuyorduk ne güzel.
Ulan alın bu pire torbası köpeğinizi başka yerde oynayın, tamam mı? Benim çocuğumun kafasını bulandırmayın.
Allah Allah, ne yaptık biz Rüzgar'a ya, ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık.
Aynen öyle zengin amca, biz Rüzgar'a bir şey yapmadık ki, o bizim arkadaşımız yani.
Benim oğlum Rüzgar sizin gibi başıboş değil, anladınız mı? Okuyacak, büyük adam olacak, zengin olacak. Sizin gibi fakirlerle takılmaz, o kadar.
Ama babacığım neden öyle söylüyorsun onlara, onlar çok iyi insanlar.
Sen de çok olmaya başladın, gel bakayım sen buraya.
Of babacığım ya of, tamam geliyorum eve.
Seninle konuşacağız evde. Düş bakayım önüme şöyle, düş bakayım, yürü. Allah Allah, pis torba seni.
Allah Allah ya, zengin umarım Rüzgar'a bir şey yapmaz ya, umarım.
Zengin amca çok kızmış görünüyordu baba, umarım Rüzgar'ı dövmez ya. Ya of babacığım ya, ne güzel köpekle oyun oynuyordum işte, neden beni çağırdın ki eve?
Senin gibi zengin birisi onlar gibi fakirlerle takılmaz, anladın mı oğlum?
Ama babacığım ben onları seviyorum, onlar çok iyi insanlar ya. Allah Allah, sen neden bu kadar kötüsün? Senin benim Gibi bir baban olduğu için nefret ediyorum.
Ne demek, benden nefret ediyorsun öyle mi?
Aynen öyle, sen çok kötü kalpli birisin. O masum insanlara neden kötü davranıyorsun baba, neden?
Vay vay vay, ulan nankör herif. Ulan cebinde bir sürü para var. Araba aldık, ev aldık. Seni zenginlik içinde yaşattık. Bir öyle mi nankörlük yapacaktın?
Zengin olabilirsin ama adam olamamışsın sen, adam olamamışsın. Masum insanlara böyle yapamazsın.
Aa oğlum sus, babanla böyle konuşma.
Seni saygısız velet. Sen güzel bir dayağı hak ettin. Gel bakayım buraya.
Aha, baba vurma. <laughs> Vurma babacığım. <laughs> Hayır.
Zengin dur, vurma zengin dur.
Demek bana saygısızlık yaparsın öyle mi? Pis bücür seni. Al bakayım. Seni çok fena yapacağım. Al diyorum sana. Al.
<laughs> Babam beni dövdü. <laughs>
Dur oğlum, ağlama oğlum dur.
Sen bu dayağı zaten çoktan hak etmiştin. Şimdi de seni evden kovuyorum. Defol bu evden.
Zengin hayır dur, çocuğumuzu evden atma zengin.
Sen karışma Barbie, benim işime karışmayın, anladınız mı? Madem beni beğenmiyor, madem benden nefret ediyor, gitsin o zaman bu evden.
Tamam zengin ya, karışmıyorum öf.
<laughs> Gidiyorum zaten buradan. 5 dakika bile durmam burada. <laughs>
Zengin ne yaptın aşkım, neden kovdun çocuğu ya, of.
Merak etme Barbie, dönüp dolaşıp geleceği yer zaten burası. Nereye gidecek ki başka? Biraz sürtünsün de aklı başına gelsin.
Peki zengin, sen öyle diyorsan umarım geri gelir.
Aynen öyle, geri gelir, yapacak bir şey yok, merak etme.
Of ya, bu yağmurlu havada ne yapacağım ben şimdi? Babam beni evden de kovdu. Of. <laughs>
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Gidecek hiçbir yerim yok ya. Bu yağmurlu havada sokakta kaldım. Neyse gidip bankta geçireyim bari. Neyse yağmur dinene kadar bu durakta yatarım. Yağmur dinince de başımın çaresine bakarım artık. Ben sokaklarda kalan bir çocuğum. Aa, oradaki rüzgar değil mi ya? Allah Allah, babacığım gelsene buraya, şuna bak, rüzgar yağmurda kalmış dışarıda.
Allah Allah, bu yağmurda ne yapıyor acaba dışarıda ya, ne yapıyor, ıslanmıyor mu?
Babacığım rüzgar dışarıda ıslanıyor yağmurda. Çok kötü yağıyor yağmur. Gidip yardım mı etsek acaba?
Doğru söylüyorsun oğlum, gel gidelim yardım edelim ona, gel oğlum. Allah Allah ya, ne yapıyordu Rüzgar ya? Rüzgar oğlum ne yapıyorsun?
He Arda, fakir amca, siz ne yapıyorsunuz yağmurda ya, evinize gitsenize. Ya Rüzgar, asıl sen bu yağmurda ne yapıyorsun dışarıda ya? Seni merak ettik, uzaktan görünce gelelim dedik.
Aynen ya Rüzgar, geçsene evine ya, ne yapıyorsun burada?
Benim gidecek bir yerim yok ki, babam beni evden kovdu, o yüzden yağmurda bu bankta uyuyorum. Ne, baban evden mi kovdu? Şu zengin amca ne kadar kötü bir insan ya, neden evden kovdu ki seni bu yağmurda?
Allah Allah ya, bu yağmurda dışarıda bırakılır mı ya? Gel bakayım sen bizim eve gidelim.
Ha, gerçekten mi? Beni evinize alır mısınız?
Alırız tabii ya, alırız, neden almayalım? Sen de benim oğlum sayılırsın, gel bakalım.
Aynen öyle. Bu yağmurda dışarıda kalmaktansa evde ne güzel sıcacık otururuz işte. Çok sağ olun ya, çok sağ olun. Bu yaptığınız iyiliği asla unutmayacağım. Hadi gidelim. Sağ olun fakir amca ya, beni evinize aldınız. Yağmurda Yanmaktan kurtardınız. Siz çok iyi insanlarsınız.
Ne demek ya, sen de benim çocuğum sayılırsın. Her zaman sana yardım ederim.
Evet Rüzgar ya, seni dışarıda bırakamazdık. Baban seni evden atmış, olsun bizde kalırsın.
Evet, babam beni evden kovdu. Bir daha asla o eve geri dönmeyeceğim, anladınız mı? Asla. Rüzgar boş ver kanka ya, üzülme, bizde kalırsın, ne olacak ki yani?
Aynen öyle, sen artık bizim çocuğumuz ol, olur mu?
Gerçekten mi? Siz beni evlat mı ediniyorsunuz yani?
Evet Rüzgar, eğer sen de istersen bizim evladımız olabilirsin, burada kalırsın.
Aynen öyle Rüzgar, sen de bizim çocuğumuz olursun. Arda'yla kardeş gibisiniz zaten.
Vay be, ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Tabii ki de kabul ediyorum. Oley be, nasıl yani? Biz şimdi seninle kardeş mi olduk Rüzgar gerçekten? Evet Arda, evet kardeşim, artık gerçekten de kardeşiz biz.
Merak etme Rüzgar, bundan sonra zengin sana asla bulaşamaz, tamam mı? Hiç korkma.
Sağ ol fakir amca ya, teşekkür ederim. Fakir amca, size baba diyebilir miyim?
Tabii ki de diyebilirsin, tabii ki de. Sen artık benim çocuğumsun.
Yaşasın be yaşasın, gerçekten bir ailem olduğunu hissettim şu anda. Babam bana sürekli kötü davranıyordu, artık kurtuldum ondan.
Neyse, bunları konuşmanın sırası değil. Hadi bakalım, herkes yemeğini yesin, afiyet olsun.
Allah Allah ya, bir gün geçti. Allah Allah ya, sabah oldu, çocuk hala ortalıklarda yok. Eve geri dönmeyecek mi acaba? Nerede bu çocuk ya, nerede, başına bir şey mi geldi acaba? Hı, orada ne var öyle? Hı? Vay ergele vay, fakirlerin evine gitmiş. Ulan ben sana sormaz mıyım? Ben şimdi sorarım size, benim çocuğumu almak neymiş göreceksin fakir, gel buraya.
Babacığım kapı çalıyor galiba ya.
Aç şu kapıyı fakir, aç, göstereceğim şimdi size, açın şu kapıyı.
Allah Allah, kim geldi bu saatte acaba ya? Hayret bir şey ya. Ha? Zengin.
Bana bak fakir, ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Lafı fazla uzatmayacağım. Çabuk Rüzgar'ı buraya çağır.
Hadi ya oradan, niyeymiş? Çağırmıyorum işte, çağırmıyorum.
Ne demek çağırmıyorum ya? O benim çocuğum. Benim çocuğumu zorla tutamazsınız burada, tamam mı?
Zorla mı tutuyoruz? Allah Allah, zorla falan tuttuğumuz yok ya.
Benim çocuğumu kandırıp zorla burada tutuyorsunuz. Hemen polis çağırırım. Çabuk çağır çocuğumu.
Bana bak zengin, Rüzgar artık seni istemiyor, tamam mı? O bizim çocuğumuz oldu artık, bizim çocuğumuz.
Yalan söyleme fakir. Rüzgar asla sizin çocuğunuz olmaz. Çağır çabuk.
Yeter artık baba, rahat bırak beni ya, rahat bırak, istemiyorum seni. Sen çok kötü bir insansın.
Rüzgar oğlum, bizi terk mi ediyorsun gerçekten oğlum?
Evet, artık o evi terk ettim. Hatta ben terk etmedim. Unuttun mu? Sen beni evden kovdun.
Ama oğlum ben nereden bileyim senin bu fakirlerin yanına gideceğini ya, bilsem kovmazdım.
Artık çok geç babacığım. Sen kötü biri olduğun için ben evi terk ettim. Bir daha da dönmeyi düşünmüyorum. Ben artık fakir amcaların çocuğu oldum.
Ama Rüzgar oğlum, sen bu evde yapamazsın ki, onlar çok fakir. Sana para bile veremezler, sen zengin hayata alıştın.
Hiç de bile, ben para falan istemiyorum zaten. Ben sadece huzur ve sevgi istiyorum. Sen bana bunları verebilir misin ha? Verebilir misin?
Doğru söylüyorsun oğlum. Ben her şeyi para sandım. Sevgi, mutluluk, bunları unuttum ben.
Ha şöyle ya, sonunda aklın başına geliyor zengin.
Kusura bakma fakir, sürekli seninle dalga geçtim. Size hakaret ettim. Ama ben artık iyi biri olacağım, söz veriyorum.
Artık her şey için çok geç baba. Ben bu evde yaşayacağım artık, anladın mı?
Oğlum seni affetmem için ne istiyorsun söyle, ne istersen yaparım canım oğlum, yeter ki eve geri dön.
Madem öyle zengin amca, madem öyle fakir Amcadan özür dileyeceksin. Bir daha onlara asla bulaşmayacaksın, tamam mı?
Ama oğlum.
Aması maması yok, şartım bu. Fakir amcadan özür dilemezseniz asla geri dönmem eve.
Tamam oğlum tamam, özür dileyeceğim, sen yeter ki eve geri dön.
Vay be zengin, özür mü dileyeceksin benden? Gözlerime inanmam. Kulağımla duysam inanmam yani.
Fakir kardeşim, sana bugüne kadar yaptıklarım için çok özür dilerim. Çok pişmanım. Bir daha sana asla kötü davranmayacağım, söz veriyorum.
Vay be zengin, hatan anlamına sevindim ya. Helal olsun ya, helal olsun.
Helal be canım babam benim. İşte böyle iyi ol, canımı ye. Ben eve geri dönüyorum.
Vay be, sonunda barıştınız, mutlu oldum, helal olsun.